Olan arıcılık mülahazasıyla nostaljik yanı olabilir. İki tane kovan var orada, ben arıların vızıltısını dinliyorum. Arıların küçüldüğünü ben de hissetmiştim. Hiç anlamıyoruz niye küçülüyor bu arılar. O işten anlayan bir ziraatçı arkadaşımız geldi, senelerce o işi yapmıştı üretme çiftliklerinde. Açıp kovalara bakın, kovanlara bakınca bize şöyle dedi. Arılar bu peteklerde yavru yapınca, yuvalanınca çıkarken dışarıya doğru kabuklarını bırakıyorlar. Biri kabuğunu bırakıyor, öbürü de kabuğunu bırakıyor derken petekte o yuvalar daraldıkça daralıyor. Bu defa onun içinde meydana gelen yavrucuklar da minik minik oluyor. Arz edebildim mi? Bir arı peteğinde dahi zemin büyüyebilecek, gelişebilecek, bütün istidadıyla inkişaf edebilecek minik bir varlık üzerinde bu kadar tesiri oluyor. Böyle bataklıkta, çorakta, istidat dahiyane dahi olsa, anasından çok dahiler bile doğsa, çok dahiler doğsa bile, eğer dahileri yetiştirecek zemini bulamazlarsa, o kafada insanları, muallimleri, mürşitleri bulamazlarsa, bir ölçüde belki yine zuhur edebilirler. Fakat sizin beklediğiniz Fatih gibi, Yavuz gibi dahiler, Abdülhamit gibi dahiler ve Hazreti Sahibi Zaman gibi dahiler yetişmez yani bu zeminde. Yetişmişse, eğer bu devirde de bazı insanlar yetişmişse, ona Huday-ı Nabit deriz. Allah onu kara, buza, doluya rağmen hususi lütuf seralarında yetiştirmiş deriz. Açmış lütuflarını, gel gir demiş. Ey talibi feyzi huda, gel halkaya gir halkaya ve eman bul. Girmiş, eman bulmuş ve inkişaf etmişler. Bu da üçüncü fasıl. Adımızı o noktaya atabilme kertesine geldik, geliyoruz inşallah. Şimdi size ait mevkutelerde bu meselelerin araştırmaları yapılıyor. Dahi toplama fasılları şimdiye kadar masonların, siyonistlerin inhisarındaydı. Gelip geçici bir dönemde fantezi olsun diye o işi şeye kaptırmıştık. Fantazi olsun diye onlar yapıyordu, biz de kaptırmıştık, bize de fantezi geliyordu. Komünistler yalancı devirlerini tamamlayıp onlar gittiler. Sıra diğer yalancıların mumlarının sönmesinde. Fakat Allah bunu sizin iradelerinize göstereceğiniz çalıma bağlamış. Bu er, me, bu meydan erler ister. Erler de meydan ister. Meydan kuruluyor. Kendinizi gösterince koç yiğitler gibi, Basacak, basılacaksınız. Söz Hazreti Hakkı'yı hatırlattı. Koç yiğit meydanda basar basılır. Erenler kılıcı arşten asılır. Dünyada gör nice merdaneler var. Merdaneleri görünce inşallah her şeyin halledildiğinde beraber göreceğiz.